Arkadaşlar herkese merhaba. Yine yeni bir yayından beraberiz. Bugün Latif K ile Kaymakamlık Sınavı Türkiye yüz yirmi dokuzuncusu Latif kardeşimiz ile Kaymakamlık Sınavı hazırlık serüvenini, yolculuğunu beraber irdeleyeceğiz. Deneyimlerini kendisinden dinleyeceğiz. Yeni bir yayınımıza hepiniz hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Latif, sen de hoş geldin.
Hoş buldum. Teşekkür ederim öncelikle davet ettiğiniz için.
Eyvallah. Nasılsın? İyi misin?
İyiyim. Ee, işte bir sürecin içindeyiz. Biraz heyecanlıyım. Ee, benim için de ilk, ilk yeni bir deneyim.
Evet. Evet.
İlk kez mülakata kaldım.
İlk kez mi hazırlanıyorsun bu arada sen Latif?
O yüzden. Ee, ben geçen yıl da sınava girdim.
Hı hı.
Ama hazırlanmamıştım. Bu sene ilk kez hazırlanıp sınava girdim.
Hı hı.
Yani ilk diyebiliriz.
Evet. Şöyle bir sınav sonucuna bakalım beraber. Ekranımızı biraz daha büyütelim. yüz yirmi dokuzunculuğumuz var. otuz dokuz doğrumuz kültür yetenek bölümünden, alandan elli yedi doğrumuz var. elli yedi, altmış yedi, yetmiş yedi, seksen yedi, doksan altı doğru, on beş yanlış, üç virgül yetmiş beş net girecek. doksan iki virgül yetmiş beş doğ-, yok yirmi beş. Öyle bir şey mi oluyor, değil mi?
Öyle ö- doksan iki küsür oluyor hocam büyük ihtimalle.
yirmi beş yapıyor galiba. Ee, fena bir performans değil. Zaten yüz yirmi dokuzuncu gibi çok da böyle kontenjan içine yakın bir, e, performansla girmişiz. E, ne diyeceksin?
Evet.
İlk düşüncelerin neler? Şöyle bir kendi dilinden, e, ortaya karışık bir şekilde hazırlık sürecini anlatmaya kalkışsan ne dersin?
Ee, hocam hazırlık süreci tabii çok yani zor geçiyor. Öncelikle bunu göz önünde bulundurmak lazım. Kolay bir şey değil sınava hazırlanmak. Çünkü e, üniversiteyi okuduktan sonra e, üniversite sınavlarına hazırlık farklı bir şey. Fakat tekrardan kaymakamlık gibi test, eleyici bir sınava hazırlık tekrardan e, en başa dönüş gibi hani Y G S, L Y S'ye hazırlanıyormuş gibi bir deneyim veriyor insana. Çünkü çok fazla yoğunlaşmanı isteyen, emek isteyen bir sınav. O yüzden zorlu geçti açıkçası en basitinden. Yani e, daha iyisini de yapabilirdim sınavda ama beklemediğim yerlerden yani hatalar yaptım. O yüzden biraz geri attı bu beni ama sonuçta mülakata kalmayı başardım ki sınav çıkışında beklentim kalamayacağım yönündeydi. Yani biraz kötümserdim bu konuda. O yüzden e, şaşırtıcı oldu sonucun böyle gelmesi. Çünkü barajın daha yüksek olabileceği tahmini içerisindeydim.
Ama sonuçta bakalım kaldık.
Ben de öyle. Ben de öyle. <laughs> Ben de tam böyle senin, e, konuştuk mu seninle daha önce bilmiyorum ama çok kişiyle tabii görüşüyorum. E, bana baraj tahmininiz ne diye sorsaydın doksan iki derdim, sınırdasın derdim, bekle sabırla derdim.
Yok hocam.
Ancak tabii ben iktisadı hep söylüyorum, e, sağlıklı, e, kıyaslayamadığım için böyle oluyor.
Evet.
Çünkü hem makro iktisat bölümünde hem mikrodaki işlem sorusu yoğunluğu hem makro iktisattaki geçen seneye göre soru tarzındaki farklılaşma barajı bir tık aşağı indirdiğini düşünüyorum ben. Çünkü hukuk bölümünde, kültür yetenek bölümünde iyi kıyasladık aslında. Türkçe'yi de güzel kıyasladık ama iktisatı ben aynıdır deyip geçmiştim. doksan ikiden seksen dokuza düşüşün sebebini ben iktisada bağlıyorum. Diğerlerini doğru düşünebildiğim için, değerlendirebildiğim için. Latif kardeşim, şu ders ders şöyle bir değerlendirme yapacak olsan doğru sayılarını nasıl dersin?
Evet. Ee, hocam benim e, kendi sınav sonuçlarıma göre mi doğru yanlış sonuçlarım? O açıdan.
Tabii yani netlerini bir konuşalım. Ders ders, alan alan hatırladığın kadarıyla.
Hı hı.
Onun üzerinden bir değerlendirme yapabilirim. Sana birkaç soru sorabilirim onu. Daha iyi ilerler.
Tabii. Tabii hocam. Ee, Türkçe kısmında sanırım iki, iki yanlış bir boşum vardı. Ee, en sondaki mantık sorularını hani gördüğümde zaten şaşırdım. Orada birazcık da demoralize oldum. Çünkü kimse beklemiyordu yani. Kimsenin tahmininde olan bir şey değildi. O yüzden o alanı zaten görür görmez dedim ki benim bunu sınavın sonuna bırakmam lazım. Hemen oraya geçtim. Hiç uğraşmadım mantık sorularıyla başta. Onu son on beş dakikada çözdüm. Onun haricinde Türkçe bence hani sınırın çok üstünde bir zorluktaydı. Ben hani okuma alışkanlığı olan bir insan olmama rağmen oldukça zorlandım. Çünkü çelişkili sorular vardı. Ee, zordu sorular. Benim neredeyse bir saatim zaten Türkçe'ye gitti. Türkçe sorularına çok vakit harcayınca bu sefer süre kaygısı olduğu için kalan kısmı daha hızlı çözdüm. Tabii böyle olunca da hata payı artıyor. O yüzden e, mesela iktisat kısmında kaçırdığım basit sorular, yanlış yaptığım yerler de oldu. E, Türkçe haricinde tarih kısmı bence zorlayıcı değildi. E, tarih kısmında bir boşum vardı. Kalanı doğru yapmıştım. İnsan hakları da bence yapılabilirdi. İnsan haklarında da e, bir yanlışım olması lazım. Öyle düşünüyorum. Türkiye ekonomisinde e, ekonomi tarihi kısmı kolaydı ama e, Türkiye'nin veriler kısmı bence yine çok şansa bir alan. Yani oraya artık çalışılabileceğini dahi düşünmüyorum sınav sonrasında. Çünkü ya sorular nereden geliyor hiç belli olmuyor. Hani yılı tutturamıyorsunuz veriyi çalışsanız bile. Yani iki bin yirmi ikiye hazırlanıyorsunuz. iki bin yirmi bir soruyorlar. İşte ondan sonra iki bin yirmi bire de baktığınızda hani ay soruyorlar. Çok ilginç bir alan. Oranın artık çok şans olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Onun harici alan kısmı geçen seneye göre bu sene daha kolaydı gördüğüm kadarıyla. Ee, iktisat kısmı da aslında zor değildi ama işte dikkat ve zaman baskısı çok şey değiştirdi. Öyle düşünüyorum. İktisatta zaten benim dört yanlışım vardı sadece. Ee, şu anlık aklıma gelenler bunlar hocam.
Alanda kaç yanlış veya boş, toplam ikisi ne kadar? Boş yanlış alan tarafında, iktisat dışında hukuk için konuşuyorum. Hukuk ve mevzuat için.
Ee, hukuk kısmında
Gerçi görüyoruz, dört tane varsa zaten, çok pardon. elli yedisi oradan olduğuna göre dört yanlışım var dedin. Muhtemelen e,
alanda da altı yanlış oluyor hocam.
e, kırk, evet, altı yanlış da oradan var. kırk beş kırk altı bandında bir doğru var değil mi galiba? Öyle bir şey. kırk beş bandında o civarda galiba.
Evet.
Evet, şeyde otuz dokuz doğrumuz var. Türkçemizde kaç yanlışımız? üç yanlışımız mı var demiştin boşlarla beraber?
Hocam Türkçe'de iki yanlış bir boşum vardı.
Evet. Şeyde tarihte bir boş. Türkiye ekonomisi galiba verileri olduğu gibi mi şey yaptık? yedi mi acaba? yedi mi sekiz mi? Nasıl orası?
Verilerde hocam nasıldı şimdi? İki tane Türkçeden yanlışım var.
Yani Türkiye ekonomisi toplam on dört var. on dört soru var.
Ee, hocam e, Türkiye ekonomisinde verilerden iki yanlışım vardı.
Hmm.
Ee, verilerden zaten sanırım doğru bir doğrum vardı. İki yanlışım vardı. Üç ya da dört tane de boşum olması lazım verilerden. Çünkü riske atmak istemedim.
Hmm.
Yanlış yapıp.
Tarihsel kısmın tamamı doğru galiba. sekiz doğru falan olsa.
Evet.
Yani sekiz doğru falan.
Evet hocam.
Tarihten yedi tane var zaten. Ee, insan hakları dokuza bir mi demiştin?
Evet hocam.
Evet, yani otuz dokuza çıkartıyor orası da hemen hemen Türkçe ile beraber, e, seni. Yani kültür yetenekte aslında yapılabilecek en iyi performansı yapmışsın. Sanki biraz, e, alandan, e, biraz daha fazla, e, doğru çıkabilirdi gibime geliyor. Bilmiyorum, yanlış mı düşünüyorum ama boşum var.
Evet haklısınız hocam. Ee,
Biraz boş var galiba.
alan kısmında da e, kaç tane boş kalıyor geriye? altmış yedi soru. Alanda yetmiş soru mu oluyordu hocam?
üç boş var gibi duruyor.
Evet, üç boş.
İktisattan ve alandan çıkıyor ama bir tık daha sanki iktisadı kenara koyuyorum. Hadi bir şey demiyorum ama sanki hukuktan biraz daha yükselebilirdi ama yine de, e, de kıyıya yanaştırmışsın gemiyi.
Hı hı.
E, bu açıdan baktığımız zaman her şey tabii ki yolunda ama Türkiye ekonomisinin çizgi dışılığını düşündüğüm zaman veriler boyutuyla özellikle diyecek hiçbir şey yok yani. Tarih ve insan hakları için olağanüstü bir başarı ortaya koymuşsun. Türkçe hiç fena değil bence. Yani o iki yanlış bir boş gayet iyi. Kültür yetenek için yapılabilecek en iyi şeyi yapmışsın. E zaten üç, beş, altı, yedi neyse ekstradan gelmiş olsa kendini ilk otuzun ilk yirminin içerisinde görüyorsun. Dolayısıyla oldukça kaliteli bir performans ortaya koymuşsun gibi duruyor. Ben sistemdeki hareketlerine şöyle bir baktığım zaman senin beş tane final oluşturmuşsun.
Evet.
İyi sayıda video izleme veya canlı ders takibi söz konusu.
Hı hı.
Ee, kamp kayıtlarına bakamadım. Oraya sırayı getiremedim. Bugün biraz yoğun bir tempom var ama onu da senden dinleyelim. Yani sistemde hangi hocadan daha çok istifade ettiğini düşünüyorsun?
Hı hı.
E, ne zaman başlamıştın hazırlık çalışmalarına? E, nasıl ilerledin? Ara verdiğin oldu mu hiç? E, şöyle bir kabaca biraz zamansal ilerlemeyle, e, bahsedebilir misin yakın eğitimde için?
Tabii, tabii hocam.
Eee, benim çalışmaya başlamam, eee, toplam büyük ihtimalle bir yıl olmuştur hocam. Eee, ama en yoğunluklu çalışma dönemine girmem yüksek ihtimal son üç aydır. üç ya da dört aydır. Onun öncesinde de ara ara yine mikro iktisat, makro iktisat bakıyordum. Diğer dersleri de okuyordum ama son üç ayda iyice kapanıp yoğunlaştım. Eee, bu noktada en çok tekrarı, eee, hukuk kısımlarında yapmışımdır. Çünkü onları akılda tutmak için çok fazla üzerine gidip okumak gerekiyor. Yani tekrar edip zihinde bir noktada otomatikleştirmek gerekiyor artık bilgileri. Eee, tarih, tarih alanında yakın eğitimden faydalandım. Bence İsmail Hoca hani kapsayıcılık olarak da gayet iyiydi tarih kısmında. Eee, sınavı da iyi tutturduğunu düşünüyorum sorular bakımından. Eee, İsmail Hoca'nın derslerini iki kere izlemiştim. Kampta da bir kere izledim. Eee, onun haricinde, e, insan hakları kısmını da iki kere izledim. Eee, bir kere de kampta izledim, doğru. Onun dışında iktisat derslerini kampta izlemedim. Öyle hatırlıyorum.
Hı hı.
Eee, daha öncesinde zaten Ahmet Nohutçu Hoca'yı dinlemiştim. Levent Hoca'yı da dinledim. İdari hukuku olsun, işte mahalli idareler ve idari teşkilat olsun. Eee, bu derslerin temelini atmada bence özellikle yakın eğitimin dersleri çok faydalı oluyor. Eğer hiç bilmeyen biri ise, sınava ilk kez girecekse bence yakın eğitimin, e, imkanlarından yarar-, yararlanması onun için zaruri. Çünkü belli bir kapsamı bilmeden geliniyor sınava. Nereden çıkacağı so- sorular belli değil, konular belli değil. Bunları öğrenmek için bir kapsam belirleme alanında yakın eğitim bence iyi bir iş çıkarıyor burada. Öğrencilere bir yol gösterme bakımından. Ama tabii ki bunu özel bir çalışmayla da desteklemek lazım. Gerek konu tekrarı olsun, gerek soru çözümü olsun. O noktada sadece dersleri dinlemek, e, yeterli gelmiyor benim kanaatim hocam.
Hı hı. Evet, biraz o zaman şu tekrarlardan bahsedelim. Bizim kitaplardan veya kendi, e, öz notlarından sayfaları duvarlara astığını görüyoruz.
Hı hı.
E, öz notların olduğunu görüyorum.
Evet.
Şimdi tabii tekrar kaynağı konusu çok önemli bir konudur. E, şimdi tabii, e, özellikle şeyi çok merak ediyoruz biz. E, tekrarların sayısı ne kadardı, sorular ne kadar soru çözdük, işte soruyu ne zaman çözdük, işte tekrar kaynakların, e, ders takip modülleri mi yoksa tamamen yazma notlardan mı oluşuyordu?
Hı hı.
Bununla da ilgili biraz, e, bir şeylerden bahsetmeni rica edeceğim.
Hı hı. Ee, hocam, e, ders takip noktasında, e, Sadece mikro ve makro iktisatta yazarak çalıştım.
Hı.
Onların ders kayıtlarını yazarak, e, devam ettirdim. Onun dışındaki derslerde, e, hiçbir zaman yazarak çalışmadım. E, bence bu sınavı çalışırken yazarak çalışmanın ben yanlış bir metot olduğunu düşünüyorum. Tabii ki bu kişiden kişiye değişebilir ama benim kanaatim çok yerinde bir yaklaşım olmadığı yönünde. Çünkü çok fazla konu var, çok fazla detay var ve bunların hepsini yazarak çalışmanın mümkün olmadığını düşünüyorum ben. Ee, ben sadece en kritik gördüğüm yerleri ve sınavda çıkabileceğini düşündüğüm önemli noktaları zaten kesip duvarıma yapıştırdım. Ee, bir göz aşinalığı olsun diye, tekrar ederken fayda sağlasın diye bunu yaptım. Ee, daha sonrasında Türkiye ekonomisindeki o Türkiye tarihi kısmının kronolojik noktalarını çıkardım, onları astım. İşte önümde bakıyorum, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi ile alakalı belli notlarım var. Yani daha çok böyle kritik, e, noktaları yazarak çalışabilirler. Belli konularda not çıkarılabilir. Özellikle işte ma-, e, nasıl diyeyim, idare teşkilattaki kurullar olsun, belli kurumların içeriği olsun, yapılar olsun. Bunlar yazılıp daha kısa notlar haline getirilip tekrar için faydalı bir unsur haline getirilebilir. Fakat onun dışında her ders oturup not çıkarıp baştan sona, e, bilmiyorum, bana çok verimli bir yöntem gibi gelmiyor hocam. E,
Kaç kez mesela ortalama bir dersi, özellikle bu Türkiye ekonomisi gibi, insan hakları gibi, tarih gibi, hukuk tarafı gibi kaç kez sınava kadar tekrar etmişsindir?
hı hı. Hmm. Yani <laughs> bir yerden sonra insan sayması.
Ortalama söyleyecek olsam bir iki ders için de olabilir bu. Veya ne sıklıkla tekrar ettin diyelim belki de.
Hocam genel olarak yani her dersi bir beş altı kere tekrar etmişimdir yüksek ihtimalle. Onun haricinde son üç ayda zaten neredeyse her gün bir dersi tekrar etmeye başlamıştım. İşte bazı hukuk derslerini tekrar etmek tekrar iki üç güne dönüyordu. Toplam tüm dersleri diyelim ki on beş günde bitiriyorsam diğer on beş gün tekrar yeniden bir okumaya giriyordum en baştan.
Evet. Ama tekrar sürelerin biraz uzun gibiymiş senin.
Sürekli böyle bir
Yani bir dersi iki gün, üç gün, bir gün falan gibi tekrarların oluyordur yani. Son dönemde dâhil.
ya, e, genelde şey yapıyordum hocam. Bir güne sadece tek ders koyuyordum. E, çünkü aynı günün içinde birden fazla ders tekrar etmenin, e, algılama bakımından çok uygun olduğunu düşünmüyorum. E, bir derste sadece o konuya odaklanarak daha verimli olduğunu hissettiğim için kendimde bir güne sadece tek bir ders koyuyordum. Çok fazla bölmüyordum.
Evet.
Kalan zamanımda da bunu soru çözümüyle destekliyordum. Eee, öyle ilerliyordum hocam.
Soruları ne zaman çözdün mesela? E, tekrarın hemen üstüne mi soru çözdün yoksa biraz arada bir süre var mıydı? Ne kadar soru çözdün bir de?
Hı hı.
Mesela kaç soru bankası bitirdin?
Eee, soruları dersten hemen sonra genelde çözmüyordum. Önce bir tekrar yapıyordum. Ondan sonra, eee, iki, iki ya da üç tane soru bankası bitirmişimdir hocam. Çok fazla, eee, soru bankasına yayılıp da, eee, dikkatimi de çok dağıtmak istemedim farklı kaynaklara yönelip de. Çünkü, eee, iki üç soru bankasına baktıktan sonra anladım ki genel olarak herkesin zaten odaklandığı noktalar aynı ve soruların stilleri de aynı. O yüzden tek bir kaynağa daha iyi odaklanıp en azından soruları gördüğüm anda aklıma gelebilmesi için, eee, bir soru bankasını mesela üç kere çözdüm baştan sona. O benim için daha verimli oldu. Tüm konuyu ko- tekrar ediyordum. Sonra bir gün oturuyordum. Onun sorularını Evet, yani bitirdikten sonra konuyu ertesi gün bile olsa, hani aynı gün olmasa bile ertesi gün çözüyordum baştan sona.
Hemen üstüne. Önemli. Evet. Evet, evet. Önemli ve kritik bir konu o. O da gayet iyi. Merak ettiğim soruların cevapları biraz bunlar benim. Sorularla, tekrarlarla aramız nasıldı diye. Tekrar kaynaklarla ilgili zaten her şeyi yazmadığını söyledin.
Hı hı.
Ee, daha çok ders takip modülleri üzerinden, e, tekrarlarını ilerletmeye çalıştığını söyledin. Ki aşağı yukarı onları da tahmin ediyorum zaten nasıl olabileceğini. Deneme sonuçlarına biraz bakalım istiyorum.
Hı hı.
Denemelerde, e, on sekiz Kasım denemesinde son dönemi deneme, daha doğrusu on Haziran denememizde yüz soruluk bir denemeydi.
Tabii bakalım hocam. Hı hı.
altmış dört doğru, yirmi bir yanlış var. Yani aşağılardayız, e, ve çok da ekstrem zor bir deneme değildi aslında o.
Evet.
Sonra dört Kasım denememiz neredeyse sınava bir ay kala doksan beş doğru on yedi yanlışımız var. E, bugünkü durumdan bir tık daha düşük.
Hı hı. Evet.
E, ki ben her zaman söylerim, yani yakın eğitimin ikinci denemesi, yani dört Kasım denemesi sınava çok yakındı. Muhtemelen iki haftalık çalışmalarınla sen birkaç doğru daha fazla hale gelmiş oldun. Son denemen ise yüz yedi doğru altı yanlış. Biraz daha nispeten, e, bir tık daha ikinci denemeye göre kolay bir denemeydi o.
Hı hı.
Biz ikinciyi zor yaptık.
Evet.
Son denemeyi biraz daha kolay yaptık. İkinci deneme uyarsın ki iki hafta yetkin geçirelim. Son denemede efendim, e, daha doğrusu on sekiz Kasım neredeyse üç hafta kala gibi bir şey oluyor mu? Yok değil. Yani iki haftadan biraz fazla. Efendim, son denememizde bir şey yapmıştık. on sekiz Kasım'ı da bir ay kala çok ciddi bir deneme yapmıştık. on sekiz Kasım'da da motivasyon denemesi yapmıştık biraz. E, orada yüz yedi doğru altı yanlış var. Ama sınav açısından düşündüğüm zaman bir ay bir şeylere değmiş. Son yaptığın çalışmaların sınavda yani ekmeğini yemişsin ki böyle bir Türkçe'ye moral bozan, sınav esnasında demoralize eden bir Türkçe'ye rağmen.
Hı hı.
Son bir ayı nasıl değerlendirdin?
Evet.
Ee, hocam son bir ay zaten e, kapandım eve. E, çalışmıyorum da şu anlık. Yani tek işim, meşguliyetim sınav, kaymakamlık sınavına hazırlanmak üzerineydi. E, o yüzden sıkı bir şekilde her gün sabahtan akşama, saat hesabı da genelde yapmadığım için şu kadar saatte diyemiyorum ama yani elimden geldiğince tekrarlara devam ediyordum son dönemde. Ee, yine aynı yöntemle her gün bir ders şeklinde devam ederek sürekli bir tekrar içindeydim. Tekrardan e, soruları çözdüğüm de oldu. Yani e, çok net bir şekilde bir yöntem belirlemedim kendime açıkçası. E, sürecin içinde kendime göre bir yol şekillendirdim. Daha kısa vadeli planlarla bir yol çizmeye çalıştım. Yani haftalık, bazen haftalık, bazen iki üç günlük programlar yapıyordum. Hani şu gün şu dersi tamamlarım, yarın şuna geçerim diye. Ee, onun için son bir ayda sıkı bir şekilde artık e, nasıl diyeyim, günlük beni dikkatimi dağıtan şeyleri de bir kenara koyarak yoğunlaşarak geçti bir ay. Hukuk kısmında iyice artık ezberlemeye çalıştığım noktalar oldu. Ee, Türkiye ekonomisi ve tarih kısımlarını da tekrardan göz önüne aldım, gözden geçirdim, sorularını çözdüm. Ee, işte o noktada büyük ihtimalle birazcık iktisat kısmında tam yetkinleşemedim. O yüzden oradan yanlışlar çıktı. Ee, onun haricinde son bir ay gerçekten çok zor, <laughs> zorlu bir dönem oluyor. Bilmiyorum tabii, hazırlanan arkadaşlar empati yapabiliyorlardır diye düşünüyorum. Çünkü hem sınav stresi hem e, o konuları zihnimde tutabileceğim mi endişesi de oluşuyor insanda. Çünkü bir yerden sonra konular biriktikçe onun getirdiği yük ve hatırlama e, endişesi çok artıyor. E, o yüzden sınavda ilginç bir sınav olduğu için ortalarda bir puan almak sınavda çok kolay. Fakat potaya girebilmek için gerçekten özümsemek konuları, iyice benimsemek ve belirli noktaları anlamak gerekiyor. O yüzden son bir ay zorluydu hocam. Şimdi tekrardan hatırladım.
Hı hı. Bu arada ben şeyi bir ekranı paylaşacağım. Ee, senin denemesel gelişimini gösteren bir e, şey bu aslında. Ee, bizim yakın eğitim e, cephesinde. Hemen çok hızlı şöyle yapalım. Şimdi geçen sene bir iki, bir iki Ekim iki bin yirmi ikide elli üç doğru kırk yedi yanlış yapmışsın. Yüzlük bir, yüz soruluk bir sınavda.
Hı hı.
Sonra Bu sene, daha doğrusu iki bin yirmi üç yılının on Haziran'ında artık bizle başlıyorsun. Efendim altmış dört doğru, yirmi bir yanlışın var ve doksan beş doğru, on yedi yanlışa do-, do-, çıkıyorsun. yüz yedi altıda bizde bize veda ediyorsun. Yakın eğitime veda ediyorsun. Yani elli üçten altmış dörde, altmış dörtten doksan beşe, doksan beşten yüz yediye. Yani bu müthiş bir gelişim. Geçen sene sınava hazırlanmış mıydın?
Yok, hazırlanmadım hocam. Geçen sene denemek için, sınavı görmek için girdim sadece.
Hı hı, evet. E, bu sene de ne zaman başlamıştın tam olarak hazırlık? Bir yıl mı oldu? Yakın eğitime ne zaman kayıt olmuştun?
Yani Ocak Ocak döneminde başladım hocam çalışmaya. Yani bir yıldan az büyük ihtimalle.
Evet, evet. Bir yılda.
Baktığımızda.
Ama yükseliş gerçekleşmiş gerçekten de. Hani adım adım ilerlemişsin.
Hı hı.
Onu da görüyoruz. Ne zaman mezun olmuştun bu arada Latif sen?
Hocam iki bin yirmi iki yılında benim okul bitti. Ondan sonra başladım çalışmaya.
Evet. Evet.
Kaymakamlık sınavına.
Yani yeni mezun bir arkadaşımızın sınavı nasıl kazanacağının görüntüsünü de veriyorsun. Daha çiçeği burnunda bir mezun Latif arkadaşımız. O yüzden hangi okuldu bu arada? Ee,
İstanbul Üniversitesi Siyaset Bilimi Kamu Yönetimi hocam.
evet, evet. Yani yeni mezunlar da bu sınavı e, kazanabilir mi? Yine cevabını zaten veriyorsun. Çok kişi var arkadaşlar.
Hı hı.
Latif de bunun güzel bir örneği oldu. Ben çok teşekkür ediyorum Latif.
Yani,
İnşallah mülakat sürecinde de karşılığını alabileceğin, aynı nasıl bu sınavı kazanarak mülakata kaldıysan mülakatta da benzer şekilde aynı eğilimin devam etmesini diliyorum senden.
hı hı.
E, paylaş, paylaştığın bilgiler için e, çok teşekkür ederim.
Umarım hocam.
Yani yaklaşık otuz dakikaya yakın bir yayın yapmış olacağız. Son sözlerini alalım, sonra yayını kapatalım beraber.
Ee, hocam öncelikle teşekkür ederim davet ettiğiniz için. Ee, diğer yandan mülakata kalan arkadaşlarımın da hepsini kutlarım başarılarından dolayı. Kal-, e, kalamayan arkadaşlara e, canlarını sıkmamalarını buradan önerebilirim. Çünkü hayat devam ediyor. Seneye bir sınav daha var. Bu iş e, sonucu belli olmayan bir iş ve gönül vermek gerekiyor. O yüzden inşallah seneye başarılı olurlar diyeyim tüm hazırlanan arkadaşlara. Şimdiden çalışmaya başlayan arkadaşlarımın hepsine de başarılar dilerim, kolaylıklar dilerim. Böyle sözlerimi bitireyim hocam.
Çok teşekkür ediyoruz paylaştığın bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Yine tekrar edeceğim. Darısı mülakatında başına diyeceğim. Bu güzel başarının darısı mülakatında başarı diyeceğim. Değerli arkadaşlar, yine birlikte beraber olmaya devam edeceğiz.
Teşekkür ederim hocam.
Herkes kendine iyi baksın. Ee, tekrar görüşmek üzere. İyi akşamlar diliyoruz.
İyi akşamlar.